1923 yılında henüz Cumhuriyet'in ilan edilmediği dönemde Nezihe Muhiddin ve 13 kadın arkadaşı kadın hakları için bir kadın komitesi toplamaya karar verdi. Hazırlıkları Nezihe Muhiddin'in evinde süren komitenin ilk toplantısı 15 Haziran 1923'te Darülfünun konferans salonunda gerçekleşti. Toplantıda Kadınlar Halk Fırkası adıyla siyasi bir parti kurma kararı alındı. Partinin programı o dönemdeki basında yer aldı. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurulmasına daha 3 ay vardı. Kuruluş dilekçesine 8 ay sonra red yanıtı geldi. Sebep 1909 tarihli seçim kanununa göre kadınların siyasi temsilinin mümkün olamamasıydı. Bunun üzerine Kadınlar Halk Fırkası Türk Kadınlar Birliği adında bir derneğe dönüştü. Amacı kadınlığı düşünsel ve sosyal alanlarda yükselterek modern ve olgun bir düzeye eriştirmekti. Birliğin başkanlığını Nezihe Muhiddin üstlenmişti. 1925'te kendi imkanlarıyla Türk Kadın Yolu dergisini kurmuş ve bu dergi 30 sayıya kadar çıkartmıştı. Dergi genel olarak kadınların siyasal taleplerinin duyurulmasını kapsayan içeriğiyle cumhuriyetçi bir söyleme yayın yaptı. Dergi 2 yıl boyunca hükümetten 300 lira yardım aldı. 1925 yılında henüz kadınların siyasal haklarının tanınmamış olmasına rağmen Türk Kadınlar Birliği tarafından Nezihe Muhiddin, Halide Edip ile birlikte milletvekilliği için aday gösterildi. Amaç seçimler sırasında konuyu gündeme getirerek kamuoyunu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kadınlara oy verme hakkı için etkilemekti. Fakat adaylıkları kanunlar gereği reddedildi. O sırada devam eden Şeyh Said isyanı kadınların siyasi taleplerini ertelemek için bir sebep oldu. Peki kimdi Nezihe Muhiddin? 1889 yılında İstanbul'da Kandilli'de Zehra Hanım'la savcı ve ceza hakimi Muhittin Bey'in kızı olarak dünyaya geldi. Evde özel öğretim gördü. Farsça, Arapça, Almanca, Fransızca öğrendi. İlk gençlik yıllarından itibaren siyasi ve sosyal konulara kadınlık durumuna duyarlı birisi olarak yetişti. Dayısının kızı Nakiye Hanım ile annesinin edebiyat ve toplumsal sorunlar üzerine yaptıkları tartışmalar, Nakiye Hanım'ın evde düzenlediği toplantılar ilerideki düşüncelerinin ilk tohumlarını attı. 1909 yılında Maarif Nezareti'nin sınavını kazanıp Kız İdadi Mektebi'nde fen dersi öğretmeni olarak çalışmaya başladı. Aynı okulda ders veren Halide Edip'le Muallim Nakiye Hanım ve bir okulda müdürlük yapan Şüküfe Nihal ile bu ortamda tanıştı. İttihat ve Terakki Kız Sanayi Mektebi'ne müdürlük yaptı. Jimnastik, lisan, piyano, biçki dikiş derslerinin öğretmenliğini üstlendi. Daha sonra Selçuk Hatun Sultanisi, Kız Hayat Mektebi ve İzmir Hilal Sultanisi müdürlüklerinde bulundu. Savaş zamanı okulunu dikim evine dönüştürdü. İlk tedavi hastanesini öğrencileriyle birlikte hasta bakıcılık yaptı. Okul dışında kadın hakları için yürüttüğü faaliyetlere ara vermeden devam etti. Çalışma hayatına başladığı yıl Sabah, İkdam gibi gazetelerde sosyoloji, pedagoji, psikoloji gibi konularda ilk makaleleri yayınlanmaya başladı.
İlk evliliğini Muhlis Bey ile yaptı. Kısa süren bu evliliğin ardından belediye şirketler komiseri Memduh Tepedelengil ile yaptığı ikinci evliliğinden ise Malik adında bir oğlu oldu. Edebi yaşam boyunca ikinci evliliğin soyadını değil, babasının soyadı olan Muhittin'i kullandı. Bu sırada kendini edebiyata veren Nezihe Muhiddin, kadınların sorunlarını işleyen, evliliklerde erkeklerin tutumlarını eleştiren romanlar yazdı. İlk romanı Şebab-ı Tebah, Kaybolan Gençlik, 1911 yılında yayınlandı. Hayatı boyunca 20 roman, 300 kadar öykü, piyes, operet, senaryo kaleme aldı. Goethe ve Edgar Allan Poe gibi dünya yazarlarından çeviriler yaptı. 1913'te bir hayır kurumu olan Türk Hanımları Esirgeme Derneği'nin kuruluşunda yer aldı ve ilk yıllarda derneğin sekreterliğini üstlendi. Aynı dönemde Osmanlı donanmasını desteklemek için kurulan Donanma Cemiyeti'nin Kadınlar Şubesi'nin de kurucular arasında yer aldı. Ancak hayır işleriyle uğraşırken bir yandan da kafasındaki esas mesele kadınların siyasi hayata atılması ve birliğiydi. İstanbul'un işgalinin ardından Milli Kongre'nin delegeleri arasında yer aldı. Savaştan önce oldukça zorlu giden hayatı savaştan sonra da pek de kolay geçmedi. Parti çalışmaları ve Kadın Derneği'nin ardından siyasete girmeyi çok istedi. 25 Mart 1927 günü Türk Kadınlar Birliği'nin merkezinde toplanan kongrede Nezihe Muhittin'e karşı bir muhalefet başlamıştı. Üyelerden birkaçı başına Cumhuriyet Halk Fırkası'na, valiliğe ve emniyete mektup yazarak Nezihe Muhittin'in yolsuzluk yaptığını, kongrede seçimlerde yapılan usulsüzlükler nedeniyle Kadın Birliği'nin gayri kanuni ilan edilmesi gerektiğini iddia ettiler. Ancak Nezihe Muhiddin hemen bir basın toplantısı düzenleyerek bütün iddiaları reddetti. Yeni program valilikçe onaylandı, yolsuzluk iddiaları da asılsız çıktı. 1927 seçimleri için çalışmalar başladı. Nezihe Muhittin'in Kadınlar Birliği tarafından kamuoyuna adaylığı açıklanan 4 adaydan birisi oldu. Alınan olumsuz tepkiler üzerine birlik Temmuz ayında aday göstermekten vazgeçtiklerini açıkladı. Ancak seçme ve seçilme hakkı için kampanya Temmuz ayı boyunca sürdürüldü. Ağustos ayında Valilik Cemiyet Merkezi'nin polis tarafından aranması için emir çıkarttı ve vilayetin suçlamasına cemiyetin içinden muhaliflerin de katılmasıyla Nezihe Muhiddin için yolsuzluk iddiaları yeniden gündeme geldi. 26 Eylül 1927 tarihli kongrede Saime Hanım birliğin yeni başkanı olarak seçildi ve Nezihe Muhiddin birlikten ihraç edildi. Valilik ve Türk Kadınlar Birliği tarafından birbiri ardından açılan yolsuzluk, sahtekarlık davalarından 1929 yılındaki Af Kanunu ile kurtulabildi. Kişisel itibarı zedelenen Muhittin bir suskunluk dönemine girdi. Evinde yakın dostlarıyla aylık çay toplantıları yapmayı sürdürdü. Geçimini öğretmenlik yaparak, roman yazarak kazandı. 1929'da Gazi Osman Paşa Erkek Orta Mektebi'ne tayin edildi ve bu okuldan emekliye ayrıldı. 5 Aralık 1934 günü Meclis kadınlara seçme ve seçilme hakkını veren kanunun değişikliğini kabul ettiğinde Nezihe Muhiddin seçme ve seçilme hakkının verilmesinden sonra 1935'teki ilk seçimde İstanbul'dan bağımsız aday oldu. Kazanamadı. 1958 yılında İstanbul'da bir akıl hastanesinde hayatını kaybetti. Şimdi onun hayatından isterseniz gazetelere yansımış hayat parçacıklarına göz atalım. 17 Kasım 1925 tarihinden bir haber. Kadınlar camilerde vaaz veremezler mi? Kadınların camilerde vaaz vermeleri için Kadınlar Birliği tarafından Müessesatı Diniye Müdürlüğü'ne vaki müracaatları evaz edeceklerine ehliyetname almaları gerektiğine cevabı almıştır. Bu mevzu üzerine Kadınlar Birliği Reisesi Nezihe Muhiddin Hanım dün kendisiyle görüşen bir arkadaşımıza şunları söylemiştir. Kadınlar Birliği esasen muhtelif yerlerde konferanslar vermektedir. Biz bunu mahalle aralarına sokarak daha ziyade genişletmek istedik. Bir takım cahil softalar batıl fikir ve efsanelerle halkı aşılamaktadırlar. Halbuki münevver hanımlarımızla bu uyarma işini camilerde yapmak istedik. Dinin ahlaki, içtimai, terbiyevi, iktisadi ve sıhhi taraflarını izah etmeyi arzuladık. Camiler buna niçin müsait olmasın? Esasen vaaz mutlaka namaz nasıl kılınır, oruç nasıl tutulur, namaz ve abdestin şartları nelerdir diye anlatmak değildir. Çok enteresan bir başlık. Ve hemen ardından 18 Kasım 1925 tarihli yine bir gazetede şöyle bir şey diyor. Nezihe Muhiddin Hanım'ın Cumhuriyet Gazetesi'ne intişar veren fikirlerine tamamen iştirak ederim diyor. Kim efendim? Bu camilerde vaaz ve konferans vermek üzere Kadınlar Birliği Müessesatı Diniye Müdürlüğü'ne vaki müracaatı yüzünden çıkan münakaşa devam etmektedir demiş haber. Birlik reisinin beyanatına karşı Müessesatı Diniye Müdürü Esat Bey şunları söylemiş diyor. Nezihe Muhiddin Hanım'ın Cumhuriyet Gazetesi'nde intişar eden fikirlerine tamamen iştirak ederim. Nur gelsin de ne vasıtayla gelirse gelsin. Ancak camilerde vaaz vermek için müftülükten izin almak lazımdır. Gerçi vaaz ile konferansın arasında fark yoktur ama vaaz için ayrı, konferans için ayrı kanuni merasim vardır. Meselenin tatbik cihetine gelince acaba hanımlar camilerde konferans verirlerse bunun hüsnü idare edebilecek miyiz? Erkekler bulunacak mı? Vaizin çıktığı kürsüye mi çıkacaklar? Yoksa ayrı bir iskemle mi koyacağız? Kulüplerde, ocaklarda, salonlarda konferans verenler mevzularını o müesseselere bildirmekle mükelleftirler. İdare heyetleri bu sorumluluğu üzerine alır. Burada bu mesuliyet ve nezaret kime ait olacak? Bunları Ankara'ya yazdım. Henüz bir cevap gelmedi. Neticeyi biz de merakla bekliyoruz. Yine 1930 yılından bir haber. Bir hakaret davasının neticesi diye başlıyor. Şöyle haber. Eski Kadınlar Birliği'nin sabık reisi Nezihe Muhiddin aleyhine dün Beyoğlu Cürmü Meşhud Mahkemesi'nde bir hakaret davasına bakılmış ve Nezihe Muhiddin 6 gün hapse mahkum olmuştur. Vaka şudur. Nezihe Muhiddin Şişli'ye gitmek üzere tramvaya binmek istemiş fakat kendi iddiasına göre Vatman tramvayı ansızın hareket ettirdiğinden Nezihe Muhiddin bir tehlike atlatmıştır.
Tramvay bir müddet gittikten sonra Nezihe Muhiddin Vatman'ın önüne bakacak yerde etrafına ve havaya baktığını görmüş ve Vatman'a önüne bakmasını ihtar etmiştir. Vatman Ali'nin iddiasına göre Nezihe Muhiddin bu sırada kendisine hakaret etmiştir. Vatman Ali polise müracaat ederek şikayet etmiş ve dün Beyoğlu Cürmü Meşhud Mahkemesi'nde davaya bakılmış ve hakaret fiili sabit görülerek Nezihe Muhiddin 6 gün hapse mahkum olmuş fakat bu cezası tecil edilmiştir denmiş efendim. Ve yine bir başka habere geçelim. 1935 yılından bir haber. Nezihe Muhiddin Hanım mukabil taarruza geçti diyor haberin başlığı. Eski Kadın Birliği reisi taraftarları ile birlikte mitinge gelecek ve tenkitkar bir konferans verecektir denmiş. Bu tam 1935 yılında seçme ve seçilme hakkının zamanlarına denk geldiğini hatırlatalım. Nezihe Muhiddin Hanım Kadın Birliği azasını cahil süt ninelere benzetiyor. Bu süt nineler benim öz çocuğumu elimden aldılar diyor. Kadınlara belediye intihap hakkı verilmesi üzerine Kadın Birliği'nin Cuma günü Sultanahmet'te muazzam bir miting tertip edeceğini yazmıştık. Kadınlara bu hakkın verildiği bir anda Kadın Birliği'nden hariç bulunan Nezihe Muhiddin Hanım miting günü mukabil taarruza geçecektir. O gün Nezihe Muhiddin Hanım da taraftarlarıyla birlikte miting meydana gelecek ve uzun bir konferans verecektir. Nezihe Hanım'ın taraftarları Nezihe Hanım'ı konferans vermekten men etmesi muhtemel kadınlarla mücadele edecektir denmiş. Ve Nezihe Muhiddin'le yapılmış uzun bir röportaj var. 1952 yıllı röportaj. Gerçekten de çok enteresan bir röportaj. Bunu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Nelere sinirlenirsiniz? Röportajın başlığı bu. Nezihe Muhiddin birçok şeylere diyor. Hele şu İstanbul'da toplanıp sulhu biz yapacağız diyen kadınlara demiş. Nezihe Muhiddin beni evinde çok sevdiğim o büyük nezaketi ve ince misafirperverliğiyle karşıladı. Kendisi benden dostluğunu esirgemeyen yakın arkadaşım olduğu için ziyaretimin sebebinin bir gazete anketi olduğunu öğrenince çok güldü ve mamafih bütün samimiyetimize rağmen işin ciddi olduğunu anlayınca bana çok enteresan cevaplar verdi diyor haberde. Hayatta en çok neye sinirlenirsin diye sordum. Neye mi sinirlenirim diye güldü. Hiçbir şeye, artık hiçbir şeye sinirlenmiyorum Suadiciğim. Uzun çağlar o kadar sinirlendim ki artık gücüm kalmadı galiba. Fakat bu çok fena. Dış çevrenin intibalarına karşılık vermeyen sinirler yorulmuş ve enerjisiz kalmış demektir. Bu dinlenme ve tükeniş iyi mi? Bence insan daima sinirlenmeli ve didinmeli. Soğukkanlılığı hiç sevmem ve beğenmem. Sinirlenmenin şiddeti muhite karşı duyulan alakanın ölçüsüdür. Bana ne, neme lazım kadar topluluk yaşayışında kötü bir gidiş olamaz. Doğruluğu ve faydalı gerekliliği ortaya çıkaran ateşli münakaşalar hep sinirlenmenin yani alakanın görüşleri değil midir?
Evet, insan daima sinirlenmelidir. Fakat bir de anormal sinirlenme vardır. Mesela kediden, fareden, böcekten, gök gürültüsünden, şimşekten, zelzeleden, daha ne bileyim modaya uygun giyinemeyen sinirlenenler vardır. Ben kedi ve fare görünce çığlıklar koparıp bayılanları, gök gürülünce kaçacak delik arayanları, zelzele olunca aklını kaçırma derecelerine gelenleri çok gördüm. Ama yalnız bayanlar arasında değil ha. Böyle baylar da çoktur. Bunlara benzer şeyler soğukkanlı olmadığı için tercih ederim. Bunu istemekle olmaz, olur. Ancak irade kudretiyle olur. Bu da yaratılış ve terbiye meselesidir. Ve tekrar röportaj yapan soruyor. Demek sen bu şekilde sinirlenmezsin. Geçen büyük zelzelede evde yapayalnızdım. Şezlongun üstüne uzanmış bir şey yazıyordum. Birdenbire kanepe beşik gibi gidip gelmeye başladı. Önce üstüme düşecek bir şey olup olmadığını araştırdım. Olmadığını anlayınca hafifçe doğrularak zelzelenin geçmesini bekledim. Tabii çok korktum. Fakat sinirlenmedim. İkinci defasında artık yerimden kımıldamadım. Çünkü nereye kaçarsam orada zelzele vardı. İçinde yaşadığım çevreye ve karşı çok duyguluyum. Fakat tehlike ve güçlükle yılmadan ve yorulmadan mücadele etmekten sonsuz bir zevk duyarım. Demek sinirli bir insanım. En çok sinirlendiğim şey haksızlıktır. Olmayacak şeyler karşısında budalaca iddiaya da kızarım. Fakat haksızlık dünyada o kadar çok yapılan bir şey ki insanın yaşı ilerledikçe pişkinleşiyor ve buna mümkün olduğu kadar alışıyor. Gençlikte böyle meselelere çok sinirlenirdim. Hatta bu yüzden birçok kere menfaatlerimi çiğneyip geçtiğim olmuştur. Bunun misallerini söylemek uzun olur. Hakkı müdafaa için kendimi seve seve zarara atabilecek feragati içimde duymuş bir insanım. Bu atılganlığı budalalıkla tasvip edenler vardır. Ne yaparsın Suadiciğim? Uzunlar biraz ahmak olurlar. Estağfurullah dedim. O beni dinlemeden devam etti. Fakat buna rağmen hayatta hiç haksızlık yapmadım diye övünebilir miyim? Hayır. Hayatımda pek nadiren benden kuvvetli şeyler karşısında haksızlık yaptığım olmuştur. Ama çok acı gözyaşlarıyla ödemişimdir. Ve bu gözyaşları pişmanlık değil, yalnız aczin iç acısıdır. Bence benliği kudretli bir insan haksızlığa tenezzül etmez. Haksızlık bir nevi zaafın hilesidir. Hak kuvvetindir nazariyesini yanlış buluyorum. Hayatta sinirlendiğim daha ufak tefek şeyler, mesela beklemek, yapmak için elime aldığım şeyi çabuk bitirememek. Bir de yakın çevremdeki intizamsızlık. Dünya hadiselerinde seni sinirlendiren nelerdir diye sormuş gazeteci. Bolşevizmle şu İstanbul'daki Kadınlar Kongresi. Müsaade ediniz de size anlatayım. Bolşevizm eski masal. Bunu bir türlü aklım almadı ve almayacak. Bir topluluk içinde tam bir müsavat tesis ederek saadet yaratmak. Bu mümkün mü? Tabiat kanunlarında bile cömertlik yok. Dünyaya çıplak gelen ve çıplak yaşayan ilk insanlar bile müsavi değillerdi. Kimi daha kuvvetli, kimi zayıf, kimi güzel, kimi çirkin, kimi zeki, kimi budala. Tabiat saadeti denksizlikle beşeri tattırmış. Nerede kaldı ki bir iki insanın iddiası bunu yaratabilsin?
İşte bu boş didişme beni titizlendiriyor. Olmayacak şeyler karşısında boş iddialardan biri de kongredeki bayanların sulhu biz yapacağız diye nefes tüketmeleriydi. Gazetelerin bir sütununda kürsüde sulh yapacağız diye iddia eden bir bayanın resmiyle yanındaki sütunda kuvvetli bir hükümet adamının etrafında askerlik için topladığı binler ve binlerce halkı kumandanca selamlayan fotoğrafı hayli garipti. Bir tarafta ve alimlerin ve silah fabrikalarının amansız öldürücü yeni keşifleri. Siz gazeteciler bu bayanlara sulhu nasıl yapacaksınız diye sordunuz. El cevap, çocuklarımıza sulh ninnisi söyleyeceğiz dediler. Yani kedinin yolu samanlığa kadar. Bu ateşli bayanlardan hiçbiri madem ki harp içtimaı mümkün olmayan bir beşer felaketidir, hangi millet haksız bir taarruza uğrarsa dünya kadınlığını onunla beraber müdafaa etmeye davet edeceğiz diye bir insaniyet dostluğunun duygusunu gösteremediler. Çocuklara ninni söylemek kolay fakat faydasız, belki de zararlı. Zaten hiçbir milletin fertleri kendi başlarına harp yapmayı istemez. Bir ana kadar bir baba da çocuğun kanını görmeye gücü yoktur. Fakat yurt müdafasında sulh ninnisiyle çocuğunu posa haline getirmek bence duygusuzluğun en korkuncudur. Hele biz Türk kadınları çocuklarımızı ancak koruyucu yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Çünkü yeni yaptığımız körpe ve düşman şerrinden koruyacak birçok eserlerimiz var. Bilhassa ulu devrimimizin bir asker zaferinden sonra doğduğu daha bugün gibi göz önünde dururken. Bakınız, yıllardan beri parlamento kürsülerinde haykıran Alman kadınları Hitler'in bir işaretiyle süklüm püklüm evlerinin yolunu tuttular. Ben feministim ama elimin hamuruyla demiş. Ve aradan yıllar geçtikten sonra yine 1952 yılından bir haber gelsin. Nezihe Muhiddin için bu akşam jübile yapılıyor diye haberin başlığı. Türk Kadınlar Birliği bu akşam Şehir Tiyatrosu komedi kısmında Nezihe Muhiddin için bir jübile yapacaktır. Birliğin kurucusu olan Nezihe Muhiddin bu hususla kendisiyle görüşen gazetecilere şunları söylemiştir. Kadınlar Birliği'nin ne gibi şartlar altında kurulduğunu hatırlıyorum. Bugün onun hakiki gayesinde azimle yürüyen bir teşekkül olarak görmekten bahtiyarlık duyuyorum. Kadınlar Birliği'nin hassasiyetinden sonra şahsıma karşı gösterdiği kadir şinaslıktan son derece memnunum. Jübilenin yapılacağını duyduğum andan itibaren heyecan içinde bulunuyorum. Basının gösterdiği alakaya ayrıca teşekkür ederim demiş. Nezihe Muhiddin çok enteresan bir karakter gerçekten de tarihte böyle çok da fazla ön plana çıkmamış, diğer öncü kadınlar kadar dile getirilmemiş bir karakter. Ama yani neredeyse Türkiye'deki ilk siyasi partiyi kuracak olması ve engellenmesi tabii ki. Ve bu arada engellenmelerin içinde şunlar da var. Mesela işte siz geç kaldınız, belgeyi getirmekte geç kaldınız, milletvekili adayı olmakta geç kaldınız gibi şeyler söyleniyor.
Yani inanılmaz oyunlar oynanmış Nezihe Muhiddin üstünde. Ve buna rağmen tarihte bu kadar geride kalması da çok enteresan geliyor bana. Ama en çok enteresan gelen bir başka konu da gerçekten iyi bir edebiyatçı. Yani yaptığı her kitap, her roman gerçekten de inanılmaz geri dönüşler almış. Gazetelerde, zamanın gazetelerinde oldukça geniş ve büyük reklamları var bunların. Belki böylesi karakterleri tarihten bulup tekrar ortaya çıkartmamız lazım. Efendim, ben Serhat Ayan. Bana her daim Serhat Ayan ismiyle ulaşabilirsiniz. Tüm sosyal medya varlıkları üzerinden. Sizlerle böylesi fikirlerimizi, kelimelerimizi, sözlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.